Devlet büyüğümüz Uğur Karagözlü Beyefendi ahiret yolculuğuna çıkmış durumdadır. Uğur Beyefendinin ahirete taalluk eden haklarından dolayı sizlerden helallik isteyeceğiz. Haklarınızı helal ediyor musunuz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cemi gelmiş ve geçmişlerimizin ruhu için özellikle bu saatte ahirete yolcu ettiğimiz Uğur Karagözlü Beyefendinin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini pür nur, makamını cennet eyle. Derecesini âli eyle. Affınla, mağfiretinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Suri ve manevi müşkilatını hallu asan eyle. Suali münkereynin suallerine cevap verme daim muktedir eyle ya Rabbi.